Gerek. Peki Hopa e, her şehir, e, ülke diyelim, e, dışarıdan yatırımcıyı kendi bölgesine çekmek ister. Siz e, yani nasıl seslenirsiniz? Kimler neden Hopa'ya gelip yatırım yapsınlar? Hopa'nın bu anlamda bir eksiği var mıdır? E, hangi yatırımcı bunu nasıl tamamlayabilir başkanım?
Şimdi Hopa'da sanayi üretimi yapmak zor bir olay.
Hı hı.
Hopa'nın e, yani bir organize sanayi düşünülemez, yapılamaz yani. Ne arazisi müsait ne şey. Tarıma dayalı sanayilerde başarılı olabilir. Mesela işte çay bunun en büyük örneğidir. Çayda bence Çaykur'un izlediği yöntem, devletin izlediği yöntem yanlış bir yöntem. Yani büyük büyük fabrikalar, büyük büyük organizasyonlar, sonunda çıkan ürün belli. Kalitesi yok yani. Yani dünyaya satamıyorsunuz.
Hı hı.
Ve dünyadan çok daha uygun fiyata size çaylar geliyor. Halbuki diyelim ki Hopa'yı bilen mesela Başoba yöresine, Başoba, Yoldere, Başköy o yöreye diyelim ufak bir atölye, elli tonluk, kırk tonluk, yani on tane kıvırma, iki soldurmayla yapabileceğimiz bir bir an önce üretime dönüşebilecek atölyeler yapmak lazım.
Hı hı.
Şimdi düşünün, koskoca Hopa'ya bir tane fabrikası var. Özel fabrikada yok. Bütün çay oraya toplanır. İşte taşınırken ezilir, toplanırken ezilir, e, aktarılırken kamyonun üstünde bir sürü e, handikaptan geçer. Bir, bir de toplanan şey belli bir süre içinde ve kontenjan içinde olduğu için kaliteli toplamak mümkün değildi. E, sonunda kötü ürün demek belki doğru değil ama yanlış üründen iyi ürün çıkmaz yani.
Evet.
Evet. Aa, şimdi Çamlıköy tarafına bir atölye, Yoldere tarafına bir atölye, Ortahopa tarafına bir atölye.
Yani Hopa'ya fabrikalar kurulmalı.
Bunu böyle çözmek lazım. Ve o atölyelerin sahipleri de oradaki yaşayan halk olmalı. Ve orada çalışan insanlar o mahalleli olmalı. Hatta işte yine üstünde Çaykur olsun. Çaykur mesela Başoba, Çaykur Ortahopa, Çaykur Sugören.
Hı hı.
Vatandaş da bunun istediği içinden çayını seçebilmeli yani.
Yani buradan buradan duyuralım.
Şimdi Sayın
Dışarıdaki yatırımcıya da belediye her türlü yatırım için desteği de veriyor. Hopa'ya gidip e, fabrika kurmak isteyenler de, çay fabrikası da olabilir. Kurmak isteyenler de rahatlıkla Hopa e, Belediyesi'ne gidebilir.
Tabii yani bunda e, Hopa Belediyesi birebir yapabileceği şeyler çok azdı.
Hı hı.
Ama organize olmada mesela oranın muhtarlarıyla, oranın halkıyla ben mesela elli tane kıvırma makinesi getirmiştim. Biz bunları yapmaya çalıştım. Değil biz destek köstek gördük. En sonunda makineleri bıraktık.
Tam onu soracaktım Sayın Başkan.
He.
Ee, Sizin Hopa Gıda olarak ciddi bir projeniz vardı.
Evet.
Belediye başkanlığınızdan da ön, önceydi. O proje ne oldu?
Önceydi.
Bir onu açıklayın. Bir de onunla birlikte tekrar sıra gelmeyebilir. Ee, Batum Artvin e, ortak havaalanı kullanıyoruz.
He.
Son e, Batum Başbakanı Levan Varşabimadze'nin Artvin ziyaretinde Batum e, Artvin Organize Sanayi Bölgesi Batum'da böyle bir şey yapılabilir mi gündeme geldi. Bir de Batum Hopa deniz taşımacılığı konusu. Sizin e, çay fabrikasıyla birlikte bu ikisine de değinirseniz memnun olurum.
Buyurun.
Şimdi e, tabii mesela Batum Hopa yahut Artvin organize ne kadar geçerli olur? Bence ondansa Batum'da yapmaktansa mesela bu yörede en arazisi müsait yer Ardeşen. Mesela Ardeşen'de bir organize sanayi bölgesi olabilir.
Hı hı.
Ve burada bizim üretebileceğimiz şeyler belli. Yani tabii maden başlı başına bir sektör. Bunu ufak çaplı kuruluşların yapması mümkün değil. Ama mesela bitkisel olarak bizim floramız çok geniş. Yani benden geçen işte on tır defne yaprağı istediler. Defne bizim bildiğim mesela Sundura'ya eski defnelik denilir. Eski de defnelikti dağlarda. E mesela şey e, yaban mersini yani.
Likapa.
Likapa. Mesela kivi. Bizim mesela e, yapmamız gereken en önemli şeylerden biri mesela ilçe tarım uğraşıyor kendine göre bir şeyler. Ya bizim kendi ürünlerimiz kayboldu. Bir soğuk hava deposu olsa, sen kivini koyabilsen, elmanı koyabilsen, armutunu koyabilsen, belli sürelerde bunları değerlendirsen, kesinlikle bunlar para edecek şeyler. Ve
Organize sanayi bölgesi şart diyorsunuz. Batum'da da olmasa Ardeşen'de olsun diyorsunuz ama bölgenin organize sanayi bölgesine ihtiyacı var.
ya tabii ki yani he, organize sanayi bölgesinde olacak. Mesela orada işte çeşitli ufak çaplı e, mekanik şeyler imal edilebilir. Sektör olarak çaya fabrikasına yönelik şeyler, fırınlar, işte soldurmalar, kıvırmalar bir şeyler yapılabilir. Ama soğuk hava deposu bölgemiz tarımı için çok önemli bir şey.
Evet, e, süremizi doldurmak üzereyiz. Tekrar e, size söz vereceğim. E, sırayla gidelim isterseniz. Son olarak toparlayıp sormak istediğiniz e, nedir başkana?
Evet, Başkanım, programın ilk başında da V T R'de de izledik.
İkinci bölümde.
Ee, sanayinin, yeni sanayinin arkasında bir mezbahane çalışması vardı. Bununla ilgili alan da açıldı. Fakat her nedense bir engele takıldı. Mezbahane yapılamadı. Ki bu seçimlerde de sizin e, e, vatandaşa sunmuş olduğunuz projelerden bir tanesiydi.
Evet.
E, iki bin dokuzdan iki bin on iki yılına geldik. Fakat e, mezbahane henüz gerçekleştirilemedi. Engele de takıldı. Bundan sonrası için bir mezbahane ile ilgili plan ve projeniz var mıdır? Yapılacaksa da mezbahane nereye düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii Hopa'nın çeşitli yapısından dolayı mı, seçimden dolayı bir tepkiden dolayı mı oluştu bilmiyorum. O tabii sanayideki olay. Ee, şu an e, Sugören'de bir yer kamulaştırma kararı aldık. Çünkü kimse isteyerek yerini vermiyor yani. E, mecburi kamulaştırma kararı aldık. Onu kamulaştırırsak orada yapmayı düşünüyoruz. Ama bir realite var. E, bugün Batum'a geçen kişi evinin ihtiyacını lokantacılarda çeşitli yollardan et ihtiyacını oradan karşılıyor. Hopa'da eskide, yani bundan yirmi sene önce beş altı tane kasap vardı. Bugün bir tane var. Bir iki tane kasap. Nüfusumuz o kadar artmasına rağmen ve eskide herkes mesela işte herkesin bahçesinde tavuğu olurdu, hayvanı olurdu, işte kurbandan kurbana keserdi, bir şeyler olurdu ama şimdi onlar da kalmamasına rağmen Hopa'yı iki tane kasap idare ediyor.
E, hayvancılık e, yavaş yavaş bitiyor değil mi başkanım?
Evet tabii hayvancılığı bitirenlere selam olsun.
Hayvancılık bitiyor.
Buradaki, buradaki mesaj Batum'dan gelen etle ilgiliydi.
Evet.
Evet.
E, Aydın Tatar buyurun.
Evet.
E, son olarak sizi de alalım.
Ee, ben başkana birkaç soru birden soracağım.
Buyurun.
Öncelikle şunu soracağım. Ee, kısa soracağım.
Kısa olarak toparlarsak sorularımızı.
Ee, Can Kurtaran, evet.
E, zaman parayla değil herhalde.
<laughs> Buyurun.
Can Kurtaran Tüneli Hopa'yı ne şekilde etkiler? Önce onu soracağım açıldığı zaman.
Hı hı.
Evet.
Sonra şey diyeceğim başkanım. Az önce dediniz ki e, özel şeylere, binaları satıyoruz ama Hopa'ya katkı sağlıyoruz dediniz. Ve İsrailli'ye falan satmıyoruz dediniz. E, bu Gürcü vatandaş gelip burada bir dükkan almak istese yani biz onlara satmayacak mıydık? Sonuçta bizimkiler gidip orada restoran açıyorlar. Bir şeyler yapıyor, ona satıyorlar.
Yok öyle bir şey yok.
E, öyle dediğiniz için ben onu soruyorum. Siz özelleştirmeye karşı mısınız? Özellikle ana muhalefet partisi de iktidara yöneliyor. İşte devlet kurumlarını satıyorlar. Başbakan da diyor ki ben satıyorum ama Türkiye'ye yatırım yapıyorum falan diyor. E, bu sefer e, partinizde sizin yaptığınızda biraz bağdaşmadı gibi geldi. Çünkü ana muhalefet başbakan aynı hitap ediyor. Size de Hopalı diyor ki sattı işte malları. O parayı nereye götürüyor, nasıl değerlendiriyor?
Ama başkanım da diyor ki yani biz sattığımızdan daha fazlasını kamuya e, kazandırdık,
Hep kurum he, şu
Kazandırıyor.
kazandırdık diyor.
işte başbakan da aynısını söylüyor.
Satıyoruz ama
Siz öyle öz, şey e, özelleştirmeye karşı mısınız yani?
Yok, aynı şeyler değil. Hayır, ben özelleştirmeye karşı değil.
Bir de şunu soracağım başkanım, özür dilerim.
Bir dakika. He.
Siz başkanlık döneminizde hiç e, kendi kendinize hiç dediniz mi işte şu yaptığım aslında iyi oldu da bu yaptığım kötü oldu, hiç çelişkide kaldığınız bir durum oldu mu?
Vallahi bazı işleri yaptığımdan dolayı sıkıntı duymadım. Ama geç kaldığımdan doğru yani bazı işler isteseniz de çabuk olmuyor. Oradan bir sıkıntı duydum. Yoksa şu işi bana göre yanlış olduğunu şu an bile hissetsem geri dönerim. Yanlıştan dönmek bana göre erdemdir yani. Yani onu herkes yapamıyor. İnatla üstüne gidebiliyor ama e, bana göre şu an bile beni ikna et derseniz döneceğim her türlü projem olabilir.
Evet, özelleştirme ile ilgili ne diyecek?
Özelleştirme ile ilgili tabii ki özelleştirmeye karşı değilim ve tarafım. Çünkü kişinin e, gelişimini, ileriye gitmesini ve çalışmasını sağlayan bir özel ruh var yani. Bir, bir kişiyi ne yaparsan yap, kendine çalışırken başkadır, başkasına çalışırken başkadır. Ama Türkiye gibi bir ülkede Telekom'u, TEDAŞ'ı, işte Tüpraş'ı böyle kâr eden ve stratejik kuruluşları özelleştirmek bana göre yanlıştır. Ha siz gidip de belediyenin para toplama işini özelleştirin, bana göre yanlış. Ama belediye emlak kralı olmamalı. İşte dükkanlarını birilerine rant olarak sağlamamalı. Belediye dükkan sağlayacağına
Yani başkanım şunu diyor.
Yani satılan yerler e,
park yapıp vatan.
Evet.
belediye hiçbir kar getirisi olmayan yer.
Getiri olmayan yerleri sattım diyorsunuz yani başkanım. Yani belediye kaynak olan yerler
Ya her mülkün bir değeri vardır. Yani onun bir ekonomik değeri vardır. Hopa'daki o binanın bir değeri vardır. Ama biz Hopa'daki o yeri satıp da bu yeri gidip de başka bir yerde yemedik, içmedik, harcamadık. Yani kamulaştırma yaptığımız yerleri e, toplam on bin metrekareyi geçti şu an. Sattığımız yeri toplasam herhalde iki bin metrekarede.
Yani zaten burada mantık şu, devletin kamu kurumu olması lazım. TEDAŞ gibi, Telekom gibi.
Evet. Evet.
Ama onun haricinde bir e, dükkan olmamalı. Kira, e, kiralayan, yani market çalıştırmamalı.
Ya market çalıştırmamalı yani. He.
Mantıklı aslında.
He. Ha ihtiyacı olana bakmalı.
Evet.
Yani sosyal bakım evleri, barınma evleri, kadın barınma evleri bunlar kesinlikle olmalı. Bunlar özel sektör zaten yapmaz yani.
Hı hı.
tünel gelişimi etkilemiyor başkanım Hopa'nın.
Kesinlikle Hopa'nın gelişimini en büyük etkileyecek tünel Cankurtaran Tüneli'dir. Ha buna Ovit de eklenirse onun da artısı olur yani.
Hı hı.
Kesinlikle onların olması yani sahilin içeriğiyle interlandının her zaman bağlı olması lazım. O trafiğin yaz kış rahatlıkla çalışması lazım. Artı demir yolumuz olması lazım. Kesinlikle Rize'nin de yani bu sahilin demir yoluyla işleri de bağlı olması lazım.
Buradan e, Gürcistan'a da bağlı olması lazım. Yani burada konteyneri koyduğun zaman vagona işte Çin'de git patlamalı, oraya gitmeli yani.
Başkanım bir de bir şey soracağım. Batum'da biliyorsunuz doğalgaz var yani komşumuzda. Bununla ilgili herhangi bir girişimimiz oldu mu? Yani komşudan bize doğalgazın gelmesi için.
Yok, orada şöyle ki sistemler tamamen farklı.
Çünkü
Yani doğalgaz dağıtım şirketi Türkiye'de bellidir. E P D K ile ilgili, yani enerji sistemiyle ilgili. Ama doğalgaz Rize'ye kadar geldi. Bu da bundan sonrası da bir siyasi <laughs> karardır. Yani o
Peki başkanım, her şeyi siyasi kararlara bağladı.
yok ama bir tercih meselesidir yani.
Yok tabii haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Ee, biz konuşmamızın başından beri dedik ki Hopa e, sosyalliği çok seven insanlar e, sürekli festival yaparlar.
Evet. Evet.
Son olarak e, iki, son iki sorum var. E, önce festivalleri soracağım. Şu anda ne aşamada Hopa festivaller konusunda ve e, önümüzdeki günlerde Hopalıları hangi etkinlikler bekliyor?
Şimdi festival aşamasında bu işte ilgili benim tabii bu zayıf tarafım. Yani eğlenme <laughs> şey yapma işi pek beceremiyorum da. Festival işini e, Hopa'ya festivali kazandıran ve plaj voleybolunu kazandıran İbrahim Dağıstanlı'dır. Kim ne derse desin. Biz hep kavga ederiz onunla ama bu işin başarısı onundur. Ee, Türkiye'nin plaj voleybolu şampiyonasının bir ayağı Hopa'da yapılıyor. Bu sene de yapılacak işte dört sekiz Temmuz aralığında.
Hı hı.
Ee, bizim öyle büyük bütçelerimiz yok. Ünlü ses sanatçılarını getirme şansımız yok. Yani olsa da ben tercih etmem. Çünkü bir sanatçıya yüz milyar verip de iki saat şarkı söyleyecek. Ben yüz milyarla Hopa'daki çoğu mahallenin çoğu işini çözerim. Yani yöntem olarak, şekil olarak da onlara karşıyım. Bizim yörenin yetiştirdiği gençler var. Ee, onlar bence çok güzel müzik yapıyorlar. Onları da öne çıkarmak için de bir fırsat oluyor. Ee, onun için o sanatçıları kullanmayı düşünüyoruz. Onun dışında işte tiyatro ile ilgili salonu yaptıktan sonra bir tiyatro kolu, kolu. Artı şöyle diyeyim, müzikle ilgili bir gençler şu an çalışma yapıyor. Onları da bir organize alıp edip belli çalgıları çalma, söyletme gibi belli koroları oluşturma. Hatta ev hanımlarının bir korosu var, çalışan bayanların bir korosu var. Onları geliştirip onlarla vatandaşı hem eğlenip hem içinde bulundurarak olaya katmak istiyoruz.
Evet başkanım, bu e, düşünce gerçekten çok hoşuma gitti.
İnşallah başarılı olur.
Yani e, dışarıdan bir büyük sanatçının buraya getirilmesi yerine kültürümüzü yansıtan sanatçılara hem ön ayak olmak adına hem gençlerin gelecek olan nesillere bunu aktarmak adına düşünceniz gerçekten e, bence çok iyi bir düşünce.
Evet. Evet. Evet.
İnsanların da bunun kıymetini bilmesi lazım. Peki başkanım, son sorumu soruyorum. E, süremizin de sonuna geldik. E, önümüzdeki seçimlerde göreve tamam mı, devam mı?
Göreve Devam tabii. Yani biz onun başından beri söyledik.
Hı hı.
Yani e, yapabileceğim şeylerin beş senede sığması halinde ben bunu devam etmeyi düşünmüyordum ama ben kesinlikle devam ettim. Çünkü bitmesi mümkün değil. Daha iki sene var. Herhalde iki senede bir buçuk seneye mi düşürülecek? Öyle bir söylenti var.
Evet.
Bir buçuk senede bunların bitmesi mümkün değil. Onun için bir seçim daha göreve talibim. Halkımız, vatandaşımız uygun görürse, seçerse devam edeceğiz.
Yani çıraklıktan ustalığa devam.
Buyurun.
Evet.
Şimdi e, çok pardon, ben de son bir şeyler sorayım. Demin çok konuştum ama e, herhalde ondan sansür mü yiyoruz bilmiyorum.
Tamam, buyurun.
Yoksa Mesut mu müdahale ediyor? <laughs> Şimdi e, Sayın Başkan, özellikle yani ben bu e, iki saate yakın programı biraz e, özetlemeye çalışırsam sizi de çok yakın tanıyan biri olarak uzunca bir dönemde e, sizi eleştiren, size muhalefet yapan bir gazeteci olarak şöyle e, söylemek istiyorum. E, konuşmanızın e, ağırlıklı Turan Kasımoğlu Hopa'da hizmet ve belediye hizmeti noktasında siyasetten uzak tuttuğunuzu söylüyorsunuz ki bunu en çok görenlerin başında ben varım. Yani her şeyde siz siyaseti bir tarafa bırakarak e, hatta bu son dönemde yapılan e, ilçe kongrelerinde hiçbirine gitmediniz Hopa dışında.
Evet.
Siyasette çok aktif, yani C H P'liliğinizi çok aktif ön planda tutmuyorsunuz. E, Buna rağmen e, hizmet alırken ve bir şeyler üretirken çeşitli e, siyaseten engellemelerle karşılaştığınızı söylemeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunun dışında da işte en son genel seçimde on bine yakın bir oy vermiş bir Hopa var Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet.
E, sonuçta karşınızda da bir iktidar partisi var.
Evet.
Yani e, siz e, siyaseten hizmetlerde engellenen ama hizmette siyaseti ön planda tutmayan, personel alımlarında bile, bunu parti içinde eleştirenler bile olmuştur.
Evet. Evet.
Buna rağmen artık siyaset yapmanız gerekmez mi bazı noktalarda? Önümüzde yerel seçimler, sonra genel seçimler var, Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ee, yani bu e, Cumhuriyet Halk Partili Turan Kasımoğlu'nun artık biraz da Cumhuriyet Halk Partisi'nin, çünkü bunca siyasetle e, engellenmeye veya yavaşlatılmaya çalışılan bir hizmetiniz var.
Evet.
Burada siyaset gerekmiyor mu biraz daha?
Şimdi o konuda şöyle diyelim. Ee, diyelim ki şu mahallede Turan Altınkaya oturuyor. O A K P'lidir. Oraya yol yapmam ben. Yani böyle bir mantık olamaz ki. Turan Altınkaya'ya ben yol yapmayınca bana oy mu verecek?
Yapmamakla ilgili değil, yaptıklarınızla ilgili soruyorum lütfen. Yanlış anlaşılmasın.
İşte siyasete bakış tarzım o benim. Yani öbürü de diyor ki orası C H P'lidir.
Evet.
Oraya araba da verme, makine de verme. Biz onu tersiyle aşmaya çalışıyoruz. Yani o yoldan C H P'li de geçecek, A K P'li de, M H P'li de, M S P'li de hepsi geçecek yani.
Kişiye gelince, işçi alımı deyince benim kendi e, felsefem şudur. Adama iş yaratmak diye bir şey olamaz yani. İşe adam alınır. Yani ne adam elektrikçi lazım bana. İşte A K P'li elektrikçi var diyelim. C H P'li elektrikçi de anlamıyor. Yok ben onu almam. Bu adam işini yapıyorsa, bu memlekette yaşıyor, o da iş yapacak.
Keşke siyasi iktidar da sizin gibi düşünebilseydi yani.
Keşke, keşke yani o öyle düşünseydi bugün böyle olmazdı Türkiye. Şimdi her kuruluşun başında siyasi kimliği olan biri var. İşi bilip bilmemesi değil, siyaseten orada olması önemli onlar için. Onun için hiçbir kurum ehlinin elinde değil. Yani ehlinin elinde yapmaları lazım. Yani demirin veyahut da çimentonun A K P'lisi, C H P'lisi olur mu yani? Demir lazımsa demir alacaksınız.
Evet. <clears throat> Son olarak toparladık değil mi? Ee, başka bir şey kaldı mı?
Teşekkür ederim.
Ee, söz verebilirim.
Zaman varsa sorabilirim.
Çok kısa kısa.
Ben bir şey söyleyeyim o zaman. Özellikle hastaneye değinmiştiniz başkanım.
Evet.
Ee, hastane gerçekten Hopa'ya gerekiyor.
Evet, tam siyasetin en kısa örneği mesela.
Ben e, siyasi açıdan demeyeceğim.
Evet.
Özellikle de Batum'da da bir milyonluk geçiş başlaması ki biz oraya nasıl gidiyor biliyorsak Batum'daki Gürcistan'da yaşayan vatandaşlar da bu tarafa aynı şekilde gelebiliyorlar. Ki e, iki e, komşu ilçenin de diyeyim, e, ülkenin de diyebiliriz bunu, yararlanabileceği daha geniş kapasiteli bir hastane Hopa'ya şart. E, bunun için tabii e, belediye olarak sizlerin de çalışması var. Hükümet olarak belli başlı çalışmalar da var. Bunun daha kısa bir sürede hayata geçirilmesini e, tüm Hopa halkıyla birlikte bizler de istiyoruz.
Şimdi yani siyaseten belki o partiye de yakınsınız Turan Bey ama şu var. Bir hastanenin yerini ilçe başkanı, il başkanı belirliyorsa o hastane zaten hastane olamaz yani. Arhavi ilçe başkanı tutacak, Hopa ilçe başkanı tutacak. İşte A, A partisi, B partisi, işte hastane orada olsun, yok burada olsun, ortada olsun. Ya sizin işiniz mi bu ya? Ya İlçe başkanının ne ilgisi var? İl başkanının hastaneyle ne ilgisi var? Bunun Sağlık Bakanlığı'nın bürokrasisi var, müsteşarı var, emlak işleri var. Ee, bunun bir hesabı kitabı var ya. Bu ilçe ilçe başkanıyla bunların ne işi var? İlçe başkanları kaymakamların yanında, il başkanları, valilerin yanında sanki onların askerleri gibi. Böyle bir şey olamaz ki yani. Bir şey yapılacak işi, memur alınacak, memur tayin edilecek ilçe başkanı. Bu ülke bu hale gelmiş yani. Ne demek? İlçe başkanının okeyiyle adam alınacak.
Öyle yaparsanız böyle oluyorsunuz işte. Çağın gerisinde kalıp sürünüyorsunuz.
Evet başkanım, teşekkür ediyoruz. Geldiniz, sorularımızı cevaplandırdınız.
Biz teşekkür ediyoruz. Rica ederim.
Ee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Geldiniz stüdyomuzda e, bizlere yardımcı oldunuz. Ee, biz birazdan e, programımızı kapatırken bir V T R yayınlayacağız. Yine burada konuştuklarımızın daha iyi anlaşılabilmesi için Hopa'da eskiden neydi, şimdi ne oldu? Karşılaştırmalı fotoğrafların oluşturduğu bir V T R. Ee, vatandaşlarımız o V T R'yi izlerken daha iyi görebilecekler neyi nasıl yaptık diye.
Bu veterayı bir açabilsek, veterenleri.
Video, görüntü.
<laughs> Görüntü, görüntü kaydı.
<laughs>
Ee, birazdan kısa film diyelim başkanım.
Televizyonculuk gibi.
Evet.
Az önce programımızın başında izlediğiniz kısa filmi. Ee, ondan öncesinde de Sayın Mesut arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Sizleri bizimle buluşturdu. Ee, Kaçkar T V bölge sorumlumuz.
Evet.
Ona da teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, evet değerli izleyenler, programımızın burada sonuna geldik. Burada konuştuklarımızı eskisiyle ve yenisiyle göreceğiniz bir kısa filmimiz gelecek şimdi ekranlarınıza efendim. Bir sonraki gündem programımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.
Eski ve yeni fotoğraflarla Hopa. Sundura Mahallesi, on dört Mart Caddesi. Dar ve bakımsız halde bulunan bin yetmiş beş metre yolun genişletilmesi yapılarak kilit parke ve kaldırım çalışması yapıldı. Stabilize yol olarak kullanılmayan yolun genişletilmesi yapılarak kilit parke kaldırım çalışması yapıldı. Trafo Caddesi'nin mahallenin işlek yollarından biri olmasına rağmen stabilize halde duran beş yüz on sekiz metre yolun mahalleye yakışır hale dönüştürülmesi. Mahalle aralarında bulunan çamur yolların yenilenmesi yapıldı. Göletlerin oluştuğu kullanışsız yollar yenilendi. Çamurlu okul yolu kilit ve parke taşı çalışmasıyla düzeltildi. Mahalle içi stabilize yolun genişletilmesi yapılarak kilit parke çalışması gerçekleştirildi. Mahalle içi alternatif yollarla mahalleye nefes aldırıldı. Kilit parke taşı yapılarak düzenlendi. Alternatif yolların düzenlenmesi. Bozuk stabilize yolun genişletilmesi yapılarak perde beton çalışması uygulandı. Kilit parke ve bordür uygulamasıyla da yollar yenilendi. Ana yol bağlantılı yolların düzeltilmesi. İkinci cadde yolunun kotu yükseltilerek iki yüz on beş metre kilit parke ve iki yüz yirmi metre menfez uygulandı.
Mahalle içi yollar. Çay fabrikası yanı. Mevcut bozuk yolun daraltılan duvarı yıkılarak yolun genişletilmesi yapıldı. Ardından kilit parke uygulamasının da yapılmasıyla mahalleye yakışır görünüm elde edildi. Vatan Anadolu Lisesi çevresindeki bozuk ve kötü görüntü yapılan çalışmalarla ortadan kaldırıldı. Mahalle içi elektrik nakil hatlarının yer altına indirilmesi esnasında bozulan kilit parke taşlarının tekrar döşenmesi. Mahalle içi yolların düzeltilmesi. Sundura Naşeni mevkii yol genişletme ve sergi çalışması. Ortaopa Mahallesi. Mahalle içi ana yol bağlantısı bulunan yolun altyapı sorunu giderilerek kilit parke çalışması uygulandı. Ortaopa Bucak arası dört bin yüz metre mahalle yolunun asfaltlanması. Ortaopa Mahallesi'nde yedi bin sekiz yüz elli dokuz metre yeni yol açım çalışmaları gerçekleştirildi.